Parkta iki dakika böyle yoruldum, dinleneyim dedim. <laughs> Geldi böyle insan sarrafı olmuş hayvancağıza. Zorla kendini bana sevdirmeye çalışıyor. İlk defa insan gören bir canlı. Ya. Niye öyle diyorum, onu da birazdan söyleyeceğiz. Bak beni sevdir, bak baba beni sevdir, bak beni sevdir. Ya ben seni yerim, yerim, yerim. Mamasını yerim, poposunu yerim, taşaklarını yerim, her yerini yerim ay senin. Şimdi ne oldu biliyor musun demin? <sighs> Demin bir tane köpek gördüm. Köpeği video çekecektim. Videoda da şunu söyleyecektim. Yani halimiz diyecektim var ya, dünyadaki iyi insanların hali bu itten beter diyecektim. Hepimizin hali yani. Harbiden de öyle. Tam o esnada tam videoyu çalıştıracaktım. Lan baktım köpek yol aldı gitti. Dedim ki acaba niye? Korktu gitti. Sonra bir baktım hayvanın arka bacakları toparlıyor, sakat. Yani hayvan insanoğlu denen şerefsizler yüzünden ya dövmüşler ya araba çarpmış, bir şey olmuş, sakat kalmış. Ya. Ondan sonra videoyu çekmekten vazgeçtim. Bu küçük babayı gördüm. Bu küçük mırmırı da aşağı gördüm. <laughs> Küçük mamış, küçük mamış. Kulağı <laughs> taşakları severim, severim, severim. Her yerini severim, mırmırını severim. Mamasını severim. Abi gitsin markette sana biraz sosis alsın mı? Sosis, sosis. He. Alsın mı baba sana biraz sosis alsın mı baba? Ya bunlar var ya, Allah'ın yeryüzündeki melekleri ya, resmen melek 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 ya melek. Bildiğin melek. Allah resmen yollamış. Sevin bunları demiş ya. İstediği sadece bir yudum sevgi. Bir yudum sevgi, başka bir şey istemiyor ha. Onu da bunlara çok görmeyin baba. Hı. Bak hala beni sev diyor. <laughs> Patisiyle diyor ki baba beni sev diyor. Yeter mamisim yeter, abinin işi var. Hadi.